Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Kuddüs, Ya Melik, ey eksikliklerden münezzeh mülkün sahibi olan Rabbimiz. Tüm korkularımızdan ve endişelerimizden sana sığınıyoruz. Gizli ve açık tüm tehlikelerden bizi emin kıl. Sana hamdolsun ya Hafiz, ya Vedud. Ey her şeyi koruyup gözeten, kullarını çok seven, kalbimize düşen vesvese ve korkuları bizden uzaklaştır. Bize güven ve huzur ver. Gecenin şerrinden, gündüzün afetinden, görünür ve görünmez tüm belalardan bizi koru. Sevdiklerimizi ve hanemizi kötülüklerden muhafaza eyle. Bize dünyada iyilikle yaşamayı, ahirette ise cennetini ummayı nasip et. Ömrümüzün sonunu hayırlı eyle, bizi pişmanlık duyanlardan eyleme. Allah'ım, bize daima ümit var olmayı, senden gelen her şeye rıza göstermeyi öğret. Duamızı kabul et, eksiklerimizi tamamla.